Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. PUBG'nin yepyeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün One Man Squad olarak ekiplere karşı oynuyorum. Yine her zamanki gibi militariye iniyorum. Özlemişsinizdir. Şöyle ekiplere karşı bakalım neler yapabileceğiz. Bu arada dostlarım, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 4000 saate de destek verelim lütfen. Videoları sonuna kadar izleyelim. Şimdiden iyi seyirler.
Evet, onlar orayı yattı. Fişeği de aldım bu arada. Siz orayı yattınız da. Ne zaman kalkarsınız tahminen? Ben şuradan bir lootlanayım ya. Bir sakin sakin oynayalım mı kardeşim valla. Şöyle bir... Evet, bombayı alamıyorum gene. Bombayı neden alamıyorum bilmiyorum. Oy, dürbünlere bak. Hadi. Come on. Ne güzel yedim be. Vallahi yatıyordu az daha. Oy, ikinci fişek mi? Abi ben gidiyorum ya vallahi. Ben gidiyorum kanka. Hadi Allah'a emanet. Gidiyorum alanda şu fişeğimi atıyorum. Ondan sonra avlarımı bekliyorum. Hiç uğraşmayacağım bunlarla. Ben kaçar. İki tane fişeğimiz var. Kaskım da bir seviye. Ya bot sen ne yapıyorsun ya? Hiç de bot gibi birine benzemiyor ama neyse, anlayamadım. Evet. Şu bir. Şu da iki. Arabayı buradan çekelim kardeşim. Araba şöyle arkada kalsın. Heh, arabamıza zarar gelmesin. Geliyor fişeklerim. Of, ne güzel de geliyor bak. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Süzüle süzüle geliyorlar. Buraya var ya, dolmalar lazım şu an. Uy, tam da yanıma düştün ya lan. MK var. AUG var. Tabii ki de AUG alacağım. MK'yı da alacağım kardeş. Güzel. Susturuculu MK. AUG. Bakayım şöyle bir gelen giden var mı? Yok. Nasıl yok lan gelen giden? Uy, AVM.
Avuk. Tamam. Köprüyü tutacağız abi şimdi. Alanda geliyor. Hayırlı işler. Uy, bir tane yedi. En iyisi köprüden uzaklaş abim. Oha. Evet, 6'yı 3'e çekmemişim bu arada. Evet, güzel. Şöyle bir bombalayalım. Oy. Çok güzel. Evet. Tamam. Bu da kahrından öldü. Adam saklanıyor abi. Efsane saklanıyor. Yat lan aşağı bot. Bir de artist artist geliyor bana ya. Oh, çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Hemen şurada bir kit dön abi. Şunları at, şunları at, şunları at, şunları da at. Mis. Tertemiz abi. Tertemiz. Evet. Şunları al abi. Ondan sonra tamam. Yalnız efsane alan dışı kaldım bu arada ya. Yukarıdaki araçla gitmem lazım. Şurada katliam yaptım zaten. Evet. Ver kardeşim. Hepsini ver. Ya susturucu kalsın ya. Vallahi susturucu. Ay, fişek aldım. Uy, adamlarda fişek varmış. Şura iyi gibi abi. Hemen fişeğimizi de sallayalım. Artık daha neye ihtiyacımız var ki abi? Hiçbir şeyde ihtiyacım yok. Şöyle atıyorum.
Evet. Fişeğimizi attık kardeşim. Şanslı arkadaşları bekliyoruz. Yalnız yerim de güzel değil ama neyse. Açıklattım ki adam gelsin. Keşke atmasaydım. Sayı çok çabuk düştü bu arada. Evet, fişeğim geldi. Kardeşim taze taze ne getirdim size? Yeni fırından çıkmış. Oy, Groza mı? Bak. Hadi bakayım. Lobi. Hadi bakayım. Nasılsınız kardeşim? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Eyvallah. Ay, Şöyle bir rahatlayalım. Adamda Groza var ya. Abi Groza'ya geçeyim ya. Vallahi Groza'ya geçeyim abi. Groza üzmez. Heh. Burası iyi gibi. Yat lan aşağı. O iyi. Onlar yukarı bakıyordu. Bir dakika. Bak işler karışır. Bunlar o zaman beni görmedi, yukarı bakıyor. Şu evlere bakıyordu ve ben buradan geçtim. Bana kimse sıkmadı. Dur abi, ben gene de yukarıda biri mi var lan? Aha, drop'un düştüğü yere bak. <laughs> Tek tek kardeşim. Kanka bir göster. Hadi kardeşim bir göster. Hiç göstermiyorlar. Pusmuşlar abi oraya. Hiçbir şekilde göstermiyorlar. Evet, alanın dışındayım bu arada. Ama şunlarla uğraşacağım abi. Şimdi diğerleri nerede? Asıl sıkıntı o. Aha, adamlar orada. Geliyorum abi. Bakalım bunlar kaç kişi? Arabayla gelmişler. Sürün sürün. Sen de gördüm. Valla sen öleceksin kardeşim.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet şimdi. Diğer adamları nerede? Soldan da biraz tırsıyorum abi. Umarım alanı bu taraflara falan verir diye derken. Evet, adamı kaldırıyor şu anda. Tamam kaldır. Sıkıntı yok. Kaldır. Hadi alanı bu tarafa ver lütfen lütfen lütfen. Güzel. Şimdi soldan birileri gelecek bana muhtemelen. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Yapma ya. Şöyle bir siz beni bir görmeyin. Evet. Arkamdaki sıkıntı. Vallahi geliyorum kardeşim. Sizi öldüreceğim kanka. Baksana pinkten hiç oynayamıyorum ki abi. Güzel. Onlar temiz. Şimdi. Kaldı iki kişi. Bu arada alan geliyor. Evet. Bakalım bunlar neredeymiş. Oho, demek ki orada olduğumu biliyorsun. Okey. Aha, birini gördüm. Orada bir yerdeydi. Evet, orada bir yerde. Şurada.
Ah be, ah be. Abi çok yılanlıyorlar lan. <laughs> Ulan oğlum nasıl bir botsunuz ya. Ulan o kadar da yılanlamazsınız. İkisi de dip dibeymiş ya. Güzel oyundu. Evet, adamlar çok yılanlıyordu hadi. Yapacak bir şeyim yoktu ya. Yan yana da yılanlamazsın be. Bıktık lan şu yılanlardan. Neyse güzel maç oldu abi. 12 leş 2100 hasar gayet de güzelmiş hasarımız da. Güzel hasar almışız. Bu oyunda böyle olsun. Bugünlük de böyle olsun. İkincilik de güzeldir. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz yılanlar her yerde. Ah, çok kötüydü. Abi dip dibe ikisi de yatmış. Vuruyorum AVM'li tek yemiyor ya. Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Hadi bakalım.